Dardayım yar, zordayım ayaz gecelerin sessizliğinde. Bıraktığım gibi değil bu şehir. Ne aksinin vurduğu durgun göl sakin, ne de yüreğim. Kehribar sarıya boyanmış tüm yeşiller. Masmavi göğü kaplayan siyah bulutlar gibi içim. Ne sesinle şakıyan kırlangıçlar aynı, ne de göğüs kafesim. Darlanıyorum yar. Gün aydınlandıkça karanlığına hapsoluyor bedenim. Ne sükût kâr eğiliyor, ne de bir kuple şiir. Bıraktığım gibi değil bu koca şehir. Kaldırım taşlarımı sökmüşler içimin. Yolum kargacık burgacık. Ne takatim var, ne hevesim. Işıkları sönmüş, sevenleri buluşturan o koca köprünün. Ufalanmış cirit attığım yerler. Kız Kulesi daha bir yalnız ve hazin. Kendime getirmiyor Mehmet Efendi'nin kahvesi. Sessizim yar, kelimeler firarda. Hasada yatmış gönül. Cigaramın dumanı kâr etmiyor içimin yangınına. Yanardağın orta yerinde harlanıyor gözlerim. Ezanın makamı mı değişmiş, imamın sesinde mi hüzün? Dualar yetmiyor göğüs kafesimin darlığına. Ah, ah be ah, bıraktığım gibi değil bu koca şehir.
Kendi içimde yaşadığım sancıların söze dökülmüş hallerini arıyorum. Gül bahçesindeyim, kelimeler dikenlerini fırlatıyor ciğerime ciğerime. Dumanı gözlerimden tütüyor. Arşa yükselmişim, en parlak yıldızlara dokunuyor dilim. Bir tarafta Gredi, sevgi, samimiyet, hoş sohbet. Diğer yanımda Kastor, ikiyüzlü, yalan, hile. Dilim acıyor, ılık bir pasta da ağzımda. İçimde bir yerler kanıyor. Gün batımının en güzel saatindeyim. En ünlü ressamın değer biçilemeyen tablosu gibi. Renkleri duyuyorum. Kulağım acıyor. Van Gogh'un kulağını kesip bir fahişeye verdiğini düşünüyorum. Sol yanımda bir şeyler kopuyor şimdi. Ama armağan edecek kimsem yok. Kendi içimde yaşadığım sancıların söze dökülmüş hallerini arıyorum. Bıraktığım gibi değil bu koca şehir. İçinde kayboluyorum.